bin beş yüz on sekiz yazında Strasbourg şehri öylesine garip, öylesine açıklanamaz bir olayın etkisi altına girdi ki bu durum tüm anlayışı zorladı. İnsanlar dans ediyordu. Ne sevinçten ne de kutlama amacıyla, sanki görünmez bir güç tarafından zorlanmış gibi. Bitap düşene, hatta ölene kadar dans ettiler. Bu tarihin koridorlarında yankılanmaya devam eden gizemli dans salgınının hikayesidir. Story Mekan'a hoş geldiniz. Her şey tek bir kadınla, Frau Troffea ile başladı. Sıcak bir Temmuz günü sokağa çıktı ve dans etmeye başladı. Saatlerce sonra günlerce durmadan dans etti. Komşuları dehşet içinde onun yalnızca kendi duyduğu bir ritme kapılarak hareket eden bedenini izledi. Birkaç gün içinde onlarca kişi takip etti. Haftalar içinde yüzlerce. Strasbourg sokakları, sürüklenen ayakların sesi ve çaresiz çığlıklarla dolup taştı. Bu sıradan bir dans değildi. Bu bir vebaydı.
Çabuk harekete geçmeliyiz. İnsanlar sokaklarda ölüyor. Bu bir lanet, ilahi bir ceza.
Ya da belki bu bir akıl hastalığıdır. Hekimlere danışmalıyız.
Yetkililer ikiye bölünmüştü. Bazıları dans edenlerin şeytanlar tarafından ele geçirildiğine inanıyordu. Diğerleri ise bunun fiziksel bir hastalık, vücut sıvılarındaki bir dengesizlik olduğunu düşünüyordu. Çaresizlik içinde Galen ve Hipokrat'ın kadim öğretilerine başvurdular.
Sıcak kan duyularını ele geçirmiş. Onu bedenlerinden atmak için dans etmeleri gerekiyor.
Böylece konsey kader belirleyici bir karar aldı. Lonca salonlarını ve pazar yerlerini boşalttılar, müzisyenler tuttular ve dans edenleri hareket etmeye teşvik ettiler. Ancak bu ölümcül sonuçlar doğuracak bir çareydi. Müzik hem bir çare hem de bir lanet haline geldi. Davulların ve zurnaların ritmi dansçıların hareketleriyle senkronize oldu ve onları translarının derinliklerine çekti. Müzisyenler ne kadar hızlı çalarsa dansçılar da o kadar kontrolsüz hale geliyordu.
Müziğin insan zihni üzerinde derin bir etkisi vardır. Strasbourg'da ise hem şifa hem de zarar veren bir araca dönüştü. Yetkililer müziğin dansçıları sakinleştireceğine inanıyordu. Ancak aksine çılgınlıklarını daha da şiddetlendirdi.
Ölü sayısı arttıkça yetkililer dine yöneldi. Dansçıların, dansçıların koruyucu azizi olan Aziz Vitus tarafından lanetlendiğine inanıyorlardı. Hac yolculukları düzenlendi ve etkilenenler onun türbesine götürüldü.
Aziz Vitus'un lütfuyla bu ruhlar azaplarından kurtulsun.
Şaşırtıcı bir şekilde birçok kişi iyileşti. İster ilahi bir müdahale, ister inancın gücü olsun, dans vebası yavaş yavaş sona ermeye başladı. Eylül ayına gelindiğinde dans sona ermişti. Ancak şehir sonsuza dek değişmişti. Yüzlerce kişi ölmüş, hayatta kalanlar ise paramparça olmuş hayatlarının parçalarını toplamaya bırakılmıştı.
Dans vebası sadece tıbbi bir gizem değildi. Aynı zamanda çöküşün eşiğindeki bir toplumun korkularının ve kaygılarının bir yansımasıydı. Dansçılarda insan zihninin kırılganlığını ve kolektif inancın gücünü görüyoruz.
Kitle psikojenik hastalığı günümüzde hala gördüğümüz bir fenomendir. Aşırı stres altındaki bir grup insanın benzer fiziksel semptomlar göstermeye başlamasıyla ortaya çıkar. bin beş yüz on sekizdeki dans vebası tarihteki en dramatik örneklerden biridir.
Bugün sevinç, kutlama ve bağ kurmak için dans ediyoruz. Ancak bin beş yüz on sekiz yılındaki dans vebası, insan deneyiminin karanlık tarafını bize hatırlatıyor. İnancın gücünü, zihnin kırılganlığını ve kitlesel fenomenlerin süregelen gizemini. Sonunda Strasbourg'un dansçıları bizden pek de farklı değildi. Kaotik bir dünyada anlam aradılar ve hareketleriyle hala bizi büyüleyen ve tedirgin eden bir hikaye bıraktılar. Peki, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Daha fazla gizemli olay için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler ve bir sonraki gizemli hikayede görüşmek üzere.